Muhabbet şu kainatın bir sebebi vücududur. Hem şu kainatın rabıtasıdır, hem şu kainatın nurudur, hem hayatıdır. İnsan kainatın en cami meyvesi olduğu için, şimdi ağacın bütün özellikleri, bütün güzellikleri meyvenin kalbinde nedir? Saklıdır, doğru mu? Adeta ağacı sıkmış yaradan meyvenin içine sokmuş. Aynı onun gibi insan da kainat ağacının meyvesi olduğu için kainatı istila edecek bir muhabbet, o meyvenin çekirdeği olan, insanın çekirdeği olan kalbine derc edilmiştir. Allah Allah. Bütün kainatı istila edecek bir muhabbet var insanın fıtratında ya. Ne demek bu? Kainat deyince aklımıza ne geliyor? Her şey değil mi? Allah dışındaki her şey. Allah dışındaki her şey nedir? Allah'tandır. Doğru mu? Allah dışındaki her şey o da Allah'tan değil mi? Öyleyse eşyaya, her şeye karşı, her şeydeki güzelliklere ve mükemmelliklere karşı bizim fıtratımızdaki muhabbet ve sevgi aslında Cenab-ı Hakk'ın zatına olan sevgi ve muhabbetmiş. Adam şimdi ya diyor Süleymaniye Camisi'ni çok sevdim diyor. Cami dediğiniz nedir? Ne var camide? Taşlar var, üst üste dizilmiş. Saclar var, pencere var, demir var, cam var, çimento var, bilmem şu var, bu var. Şimdi sevilecek bir şey var mı Allah aşkına? Yok ya, taşın neyini seveceksin? Demirin, çimentonun neyi sevilir? Ama o taş, o demir, değil mi? O sac, o malzeme Sinan'ın elinden çıktı mı? Sinan'ın ruhundaki güzellik onlara öyle bir güzellik verir ki tarih boyunca insanlar ona aşık olur. Şimdi soruyorum, İnsanlar tarih boyunca Süleymaniye'ye mi aşık, Sinan'a mı aşık? Süleymaniye niye aşık olsun ki? Süleymaniye'ye niye aşık? Süleymaniye'ye Sinan'dan dolayı aşık. Sinan'ın güzelliğine aşık. Sinan'ın mimarlığına aşık. Fakat Sinan'ın mimarlığını Süleymaniye'de temaşa ettiği için Süleymaniye'nin güzelliğinden Sinan'a intikal edemeyenler Süleymaniye'ye yapışıyorlar. O güzelliğin Sinan'dan olduğunu bilenler Sinan'a yapışıyor. Ona aşık oluyor, onu seviyor.
Şimdi bütün kainatı istila edecek bir muhabbet insanın ruhuna, kalbine derc edilmiş. Şimdi kainattan Allah'ı bulabilenler, o kainattaki bütün kemalattan, cemallerden, güzelliklerden Allah'a intikal edip onu severken, mahlukatın, eşyanın zahirine takılanlar, o güzellikleri o güzellerin kendisinden zannedenler, fani eşyanın fani suretlerine yapışıp arkasından ağlamaya, sızlamaya, fena ve zevaliyle, değil mi, muzdarip olmaya başlıyor. Diyor ki o ızdırapta o kusur, değil mi? Kusur kime ait? Sana ait. Niye? Çünkü sen ne yapmadın? Güzeli o güzelliğin menbaında sevmedin. Aynalara, vesilelere, vasıl, vasıtalara takıldın. Fanilere yapıştın. Suç sende. Halbuki onlar neydi? Her biri cemali ezeliğinin, Cenab-ı Hakk'ın ezeli ve ebedi güzelliğinin alametiydi, işaretiydi. Seni oraya çevirmek, oraya götürmek, sana kendi zatını sevdirmek için onları, değil mi, senin önüne dizmişti. Fakat sen eşyanın zahirine, maddesine takıldın, manasına geçemedin. Batınına geçemedin. İşaret tabelasının gösterdiği yere gidemedin. Ya işte şöyle nihayetsiz bir muhabbete layık olacak. Nihayetsiz bir kemal sahibi olabilir. Allah Allah. Şimdi diyelim ki Ahmet abi, çocuğu alışverişe gönderdin. Çocuk yolda diyelim ki ne için gittiğini unuttu. Yolda karşılaşsa, sorsa arkadaşına, dese ki ya beni babam bir şey için alışverişe çarşıya gönderdi ama ne için gitmiştim diye. Arkadaşı ilk önce neyi sorar? Kaç para verdi der. Doğru mu? Beş lira verdiyse herhalde araba almaya, bisiklet almaya falan göndermemiştir, değil mi? Olsa olsa ekmek almaya göndermiştir. Ama elli milyar falan verdiyse, değil mi? yüz elli milyar, iki yüz milyar, üç yüz milyar verdiyse daire almaya, ev almaya göndermiştir bak. Şimdi nereden adam tahmin ediyor? Neye göre? Sermayeye göre. Şimdi ha cebinde yüz bin lira varsa bunu ciklet almaya göndermiş olma ihtimali yok.
Soda almaya göndermiş olma ihtimali yok. Şimdi bakın, insanın ruhuna, kalbine konulan muhabbet ne için konulmuş? Neyi almaya? Hedefine, gayesine. Öyle ya. Neye göre karar vereceğiz? Sermayesine göre. Bakıyoruz ki insanın kalbindeki o muhabbet, o sevgi sonsuz ya. Ha, bu sonsuz sermayeyle sonlu, fani, geçici, dünyalık mahlukatı sevmeye, onları toplayıp kalbine doldurmaya göndermiş olma ihtimali yok ya. Hep böyle yapıyoruz ama. Çöplük gibi kalp. Ne varsa dolduruyoruz ya. E onu da severim, bunu da severim. <laughs> Ya öyle öyle abi. Hep onun ızdırabını çekiyoruz ha. Hep dünyada çekilen ızdırabın yüzde doksan dokuz virgül dokuzu hep bu. Ya kalbin sahibi razı değil ki ya. Sen kendine ait zannediyorsun, dolduruyorsun. Halbuki kalbin sahibi var. Diyor ki, değil mi, o kalp bana ait diyor. Kalp, kalp Cenab-ı Hakk'ın haremgahıymış. Haremgah. Harem ne demek? Bir insanın kendi evi haremidir. Yatak odası haremgahıdır. Başkası ne yapmaz oraya? Değil mi? Adım atamaz, giremez. Cenab-ı Hak da diyor ki, senin kalbin haremgahım diyor. Başkasını sokma diyor. Ya bütün şirklerin altında yatan bu. Şimdi değil mi? Başkalarından Allah'a sıra gelmiyor ya. Allah'ı da severim diyor. Ya. Halbuki yaratılanı neden dolayı sevmek gerekiyordu abi? Yaratılanı yaradandan ötürü. Ya.